Arkadaşlar herkese merhaba. Burası Kanarya Tecrübe TV. Bugünkü konumuz dışkı. Dışkı konusunu hep beraber inceleyeceğiz. Videoma devam etmeden önce videomu izleyenlerin %85'i maalesef kanalıma abone değil. Kanalıma abone olursanız, bana destek atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir de videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hemen dışkı konusuna geçecek olursak, dışkı konusu, dışkılarımız, dışkı yapısı aslında şöyle. Burada benim bir kitapçığım var. Kitapta da görüldüğü üzere dışkılar aslında üçe ayrılıyor. Katı kısmı ve ürat, idrar. Yani sulu kısım idrar. Şurada şöyle netleştireyim. Tebeşirimsi beyaz olan kısım ürat ve kahverengi olan kısmı katı kısmı. Yani hayvanların bağırsak sistemi tek, tek bağırsaklı hayvanlar olduğu için bu şekilde. Şöyle bir tablomuz var. Dışkıdan hastalık teşhis tablosu diye. Aslında şöyle söyleyeyim arkadaşlar öncelikle. Sadece dışkıya bakarak hastalığı teşhis etmenizi aslında ben çok önermiyorum. Ama kuşunuz normal doğal hareketlerinden daha uzaklaşmışsa, kabarmışsa veya bir farklılık seziyorsanız ancak bu şekilde dışkı yöntemiyle kuşunuzun rahatsızlığını teşhis edebilirsiniz aslında. Şöyle yakınlaştırayım. Şöyle yeşil renkte ve koyu renkte olan şöyle salmonella hastalığı olduğunu söylüyor ve bu bazen köpüklü de olabiliyor. Bu aslında kuşlar yediği yemlere, mamalara, sebze ve meyvelere göre de dışkıların renkleri değişebiliyor. Buna çok dikkat edin. O yüzden size söyledim videomun başında. Kuşunuzda eğer herhangi bir problem varsa dışkı yoluna bakın. Yoksa kuşunuzu beslemeye devam edin. Herbokologlara inanmayın. Ben herbokolog diyorum bu sadece dışkı analizi yapanlara. Şimdi Tyson'un bir kitapçığı var bende. Orada güzel anlatmış. Aslında güzel bir kitap. Burada dışkıları fotoğraflamışlar ve şöyle kısaca hemen göz gezdirelim. Ölümcül olan ve koyu salmonella hastalığını yeşil renkte. Ağzında peynirleşme ile görülen iç organları ve karaciğerlerde hasar olan trichomonas hastalığı. Şöyle.
E. coli hastalığı. Arkadaşlar bu E. coli hastalığı kanatlılarda E. coli ve salmonella hastalığı kanatlılarda çok yaygın bir hastalık. İnsanlara da bulaşabilen hastalık. İnsanlardan da kuşlara bulaşabilen hastalık. Ölümcül, evet ölümcül ama tedavisi kolay. İsmi fark etmez, herhangi bir antibakteriyel kuş ilaçlarıyla geçebilen bir hastalık aslında. Ama tedavisi mümkün ama tedavi edilmediği takdirde maalesef ölümcül sonuçlar doğuruyor. Burada gözde yaşaran burun akıntısı diyor. Zaten gözde yaşarmalar, çiçek ve mantar gibi hastalıkları dışkıya bakmadan da anlayabiliyoruz. Bunu araştırmaya gerek yok. Şurada yine bakteri ve mantarla alakalı burada kuşun dışkıları. Acil tedavi edilmesi gereken pankreas enfeksiyonu diyor. Pankreaslarda bu şekilde olduğu mu problem oluyormuş. Birazdan şunu söyleyeyim. Şu an yavru dönemindeyiz arkadaşlar. Sağlıklı yavrularımız dışkılarını bir zar içerisinde yapar. Şöyle şurayı hemen kısaca geçeyim. Size bir yavru tutayım. Zaten yavruları elimize aldığımızda hemen dışkılayacaktır. Canlı canlı bir dışkı analizi yapalım sizle. Şöyle yakın gösteriyorum ki videoyu durdurup inceleme imkanı size sunuyorum. Evet. Şu bağırsaklarda iç parazit olayı var arkadaşlar. Yani bunlar güvercinler için çekilmiş çok üst düzey bu parazitler ama şöyle izah edeyim size. Kanaryalarda iç parazit olduğu zaman dışkıları şöyle ince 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 ve kıl gibi oluyor. Ona dikkat ederseniz eczaneden iç bağırsaklar için ilaçlar var. İsim söylemek istemiyorum. Onlardan kullanabilirsiniz. 7 gün sonra tekrar kullanmanız gerekecek. Şöyle tek tek göstermek istiyorum size. İç organlarda iç parazitler. Evet, sağlıklı kuşun dışkısı olduğunu söylüyor. İşte yani şu en sağlıklısı şu gözüküyor. Şöyle gösterelim. İşte şu siyah ve katran renginde olan şu tarzlarda bir dışkınız olursa kuşunuzda iç kanama var demek. Yani işte size az önce bahsetmek istediğim şu. Aslında şu tarz kuşunuz varsa burada diyor ki aşırı su içmeden kaynaklanıyor diyor ama aslında şurada iç parazit var arkadaşlar. İç parazit var burada.
Yani kanaryalarınızda şu dışkıyı görürseniz, şu aşırı şeyi değil, çok fazla sulu olmamasına rağmen bu şekilde dışkı görürseniz iç parazit olduğuna delalettir arkadaşlar. Burada veba hastalığının diyor. Güzel bir kitap. Burada yine işte kodlar vermiş. Bu kodlara göre şu ilaçları kullanabilirsiniz diyor. Dediğim gibi birçok hastalığa arkadaşlar, birçok hastalığa geniş spektrumlu antibiyotikler, antibakteriyeller iyi geliyor. Siz sadece kuşunuzun genel kondisyonuna dikkat edin. Genel kondisyonunda herhangi bir sıkıntı yoksa kuşunuzu dışkı olaylarına fazla takılmayın. Gel bakalım kızım. Şöyle ya, zaten kuşlarımızı elimize aldığımız zaman kuşlar mutlaka bir dışkılama yapar. Bakalım dışkılayacak mı yavrularımız? Dışkılamadı. Hemen yan tarafa geçelim. Burada yavrularımız var. Bakalım. Şöyle eline aldığımız zaten illa bir işte gördünüz mü? Sağlıklı dışkıyı elde ettik. Bu sağlıklı bir dışkı. Üzerinde zar şeklinde sağlıklı bir dışkı, yavru dışkısı. Yavrularınızda eğer bu şekilde içinde zara sarılı değilse, şu görüyor musunuz bak. Elimize yapışmıyor. Bu arada hocaya da danıştık. Kuşların pislikleri necis değil. O yüzden gönül rahatlığıyla. Bir de bu yavrularda çok küçük olan yavrularda hayvanların dışkılarını anne babaları yiyip tekrar yavrulara kusuyorlar. Bu da bir nevi antibiyotik gibi oluyor kuşlarda. Üretim sezonumuz devam ediyor. Kulalarımız var. Şöyle göstereyim size. Kula yavrularımız. Yorklarımız kendi bakıyor yavrularına. Greslerimiz var. York yavrularımız var. Büyüyorlar. Şöyle kısa bir yavrularımızı çekeyim. Şampiyonlar büyüyor. Bunların hepsi yavru. İşte dışkıları görüyor musunuz bunlar? <laughs> Fıstıklar. Kendinize cici bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere.